Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitlo SeninDevrin Bitlo.
Selamlar arkadaşlar. 25 Haziran 2025 ve haftayı ortaladık. Çarşambaya geldik. Saatlerimizde 11.10'u gösteriyor. Evet, bol aksiyonlu son hafta sonu ve hafta başından itibaren bugün biraz piyasalar sakinledi. Dün itibariyle sakinledi diyeceğim ama hayır. Dün Trump'ın bir videosu vardı. Amerika Başkanı Trump'ın, yani saydırdı iki tarafa da, İsrail'e de İran'a da saydıran bir videosu vardı. Küfürler ediyordu hatta. Çünkü işte barışı ihlal ettiler, tekrar birbirlerine füze fırlattılar filan dedi. Ama şu an piyasalara baktığımız zaman savaş ne kadar gerçekçi, hakikaten barış geldi mi, hakikaten savaş keskitti, bitti mi? İçeride orada olan biteni tam olarak bilmiyoruz ama piyasaya baktığımız zaman evet, bu savaş şu anda bitmiş gibi görünüyor. Yani piyasa şu an bir savaşı fiyatlamıyor. Normale bir dönüş varmış gibi duruyor. Dün Amerika borsaları gayet iyi kapattı, yükseldi, gayet güzel yukarı gitti. Genel itibariyle endeksler tarafında yukarı hareketlerin olduğunu gördük. Hatta yeni zirvelerin geldiğini gördük özellikle Amerika borsalarında. Yine petrole bakmamız lazım elbette ki sakinleşme ne kadar diye. Şimdi petrol fiyatları da 68 Brent 68.32 de. Bu da yaklaşık 80 dolardan geri geldik. Zaten çok sert bir düşüş olmuştu. Piyasa inanmamıştı biliyorsunuz. Hani İran Katar'daki Amerika üssünü bombalarken hatta bu düşüş gerçekleşmişti. Piyasa inanmıyordu ve herhalde piyasanın istediği gibi oldu ya da burada ne diyelim, hani güzel bir film de seyrettik de diyebiliriz açıkçası. Hani biraz böyle düşünüyorum. Yani filmdi, yani güzel bir filmdi. Neyse bu filmin sonuna geldik. Yeni bir filme kadar, artık bu film akşam mı patlar, yarın mı olur bilemem ama yeni bir filme kadar şu anda durum böyle. Tabii Amerika Başkanı yani Trump'ın hani hiç konuşmaması mümkün değil. Konuşamadan duramayan birisi. Her mikrofona, her seferinde her şeyi ve gerçekten böyle içinden geldiği gibi hiç düşünmeden de konuşuyor. O nedenle her sözü farklı yerlere gidiyor. Artık hani Trump'ı tanıdık. Şunu bilmemiz lazım ki ağzından birçok şey çıkıyor. Ne kadar ciddiye almalıyız? Yani ciddiye almalıyız ama hemen değişiyor. Hemen değiştiği için çok da ciddiye hem almak hem almamak da lazım. Yani dikkate almak gerekiyor ama geçici olduğunu, çok kalıcı olmadığını da aslında bilmek lazım. İstediği zaman piyasaları ya da herkese korku veriyor, istediği zaman uzlaşıyor gibi bir durum oluyor. Hatta şöyle söyleyeyim, Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne Trump'ı aday göstermişler. Böyle bir durum da var. Sebep olarak da İsrail ve İran arasında ateşkes anlaşmasına aracılık ettiği gerekçesiyle Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmiş. Bakın arkadaşlar, yani ne haberler, neler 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 var. Yani barış için geleceğim demişti, barış olacak demişti ama geldiği günden bugüne gerçekten haldır haldır Biden döneminde bile bu kadar çok savaşlarla uğraşmamıştık neredeyse. Herhangi bir barış olmamasına rağmen, savaşlar, yeni yeni savaşlar da çıkmasına rağmen, Rusya-Ukrayna barışı sağlanmamasına rağmen bir şekilde Trump'ın Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermişler. Demek ki buradaki bir mücadelesi mi görülüyor Amerika tarafında bilemiyorum. Böyle bir durum yani. Üzerine çok söylenecek de aslında fazla bir şey yok. Biz piyasalara tekrar geri dönelim isterseniz. Şimdi piyasalara iştah geldi dedik. Bizim borsadan başlayalım isterseniz. Şimdi borsa tarafı biz de bir yükseliş yaptık. Çünkü petrol fiyatları aşağıya gelince Merkez Bankası faiz indirimi de öne çekilmiş oldu. Şimdi piyasa Temmuz ayında bir faiz indirimi bekliyor. Dün iyi yükseldik. Gayet coşku vardı. Biz de küresel piyasalara eşlik ettik. Petrol fiyatlarının düşmesi ve barış anlaşmasının geldiği yönündeki haberlerle beraber. Bugün yataydayız ama pozitif yataydayız. Endeks 9400'ün üstünde. Bakın hep söylediğim gibi yani borsanın rally yapacak bir nefesi yok. Yukarı gitmek istese bile sığ bir piyasa var. Faiz hala oldukça yüksek, bir faiz indirimi gelse bile borsanın önünde böyle bir rally'e gidecek, gitmemesi, yani rally'e gideceği yönünde engeller var. Bir boğaya gideceği yönünde engeller var. Bu engellerden bir tanesi 19 Mart süreciyle başlayan durumun hala düzelmemiş olması. 30 Haziran yaklaşıyor. 30 Haziran yaklaşıyor ve CHP tarafından haberler geliyor. Ne olacak bakalım, mahkeme kararı, işte orada bir kayyum atanması olacak mı? Kemal Kılıçdaroğlu gelirim kayyuma bırakmam diyor. Bakalım göreceğiz neler olacağını. İşte o da engellerden bir tanesi diyebilirim size. Bugün dolar TL 39.69, 39.70 diyelim biz buna. Euro dolar paritesi de 1.159, 16'ya yakın, oldukça yüksek. Bunun sebebi Amerikan dolarında, dolar endeksinde ciddi bir zayıflama var. 98'lere kadar geldik. Bu da 2022 yılından beri gördüğümüz en düşük seviye. Yani Amerikan doları düşüyor. Amerikan doları düşünce, dolar endeksi zayıflayınca diğer para birimleri değer kazanıyor diğer taraftan. O nedenle oldukça önemli. Onu takip etmemiz lazım. Tabii ki Fed'in faiz kararı, bundan sonraki patikası, Avrupa Merkez Bankası'nın bundan sonraki patikası, bunların hepsi Euro dolar paritesi üzerinde de önemli. Yani gelişmeleri takip etmemiz lazım.
Tabii ki altın diyeceğiz. Altın 3330 dolar. Şimdi size verdiğim destek seviyeleri vardı dün, hatırlayacaksınız. Dün biz yayın yaptığımızda 3320 dolarlar civarındaydı. O önemli destek seviyelerinden bir tanesi 3300 dolardı ons altın tarafında. Tam da oradan döndü. Demek ki 3300 dolar gerçekten güçlü bir destek seviyesi. Oradan bir şekilde talep geliyor, alım var. Alım olunca oradan dönüyor. Bugün 3330 dolardayız ama hala altın için düzeltme devam ediyor. Çünkü o bir kere biz o zirveyi gördük ya, 3450 doları gördük ya. Yani o zirveyi geçmesi lazım yeni zirvelerin gelmesi için. Oralara biraz uzağız. Hani oralara yaklaşıyor dememiz için 3400 doları geçiyor olması lazım. Ama gördüğümüz gibi bir düzeltme içerisinde altın ama sert bir düzeltmeye de giremiyor. Alım geldiğini görüyoruz, destek seviyelerinden döndüğünü görüyoruz. Şimdi bizim altın için burada takip etmemiz gereken bu hafta için, bu hafta özelinde Cuma günü Amerika PCE verileri gelecek. Bu ekonomik Amerika açısından, Fed açısından öncü gösterge, enflasyon öncü göstergesi. Dolayısıyla burada bir volatilite görebiliriz. Yüksek bir PCE verisi burada Fed'in elini biraz güçlendireceği için, Fed faiz indirimini öteleme durumu ortaya çıkacağı için satış getirebilir. Ve altında hani 3300 dolar şu an destek seviyesi ama bunun altına da sarkarsa aşağıda 3250 ve 3280 dolar var. En yakın seviyeler, destek seviyeleri. Bunu takip etmemiz lazım. Tabii tam tersi olabilir. Mesela daha düşük bir enflasyon göstergesi gelirse Cuma günü, o zaman piyasa biraz daha yukarı yapabilir. Bu endeksler için de geçerli, riskli piyasalar için de geçerli. O zaman altında düşüş değil, yani böyle sert bir yükseliş de değil, yine yatayda ama böyle 3300'lerde dolaşan bir altın görme ihtimalimiz var. Yani veriler önemli. Bu arada Amerika'da Fed üyeleri bol bol konuşuyorlar. Faiz indirimi isteyen Fed üyeleri var ama genel itibariyle bekle gör politikası güdülüyor. Fed üyeleri arasında da bir anlaşmazlık var. Ama Trump'ın bir sunumu vardı dün, bugün de devam edecek. Bu sunumunda faiz indirimiyle ilgili şunu söylüyor. Diyor ki evet, Amerika'da enflasyon düşüyor. Bunu kabul ediyorum. Faiz indirmeye yerimiz var ama önümüzdeki tarifelerin etkisinin ne olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla ekonomi de şu an güçlü olduğu için fed faiz indiriminde acele etmeyeceğiz. Biraz daha görmek istiyoruz diyor. Dolayısıyla da çok acele etmeyeceklerini söylüyor. Yani aslında şu anda enflasyon verileri oldukça önemli. Bu PCE verisi de ilk öncü gösterge olduğu için Cuma günü önemli FED açısından ve piyasalar açısından. Çünkü enflasyonu yakından takip edecek.
Şimdi tarih önümüzde ne riskler var demiştik küresel piyasalar için. Tarife riski var demiştik. Tarifeler yaklaşıyor. 9-8 Temmuz'da bitiyor. 9 Temmuz'da yürürlüğe girecek. Nasıl anlaşmalar yapıldı? Ama şunu söyleyebilirim, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mesela Avrupa Birliği diyor ki Avrupa Birliği Amerika'ya misilleme yapacağım diyor. Yani nasıl bir anlaşma olursa olsun minimum da olsa, yani bu %10 uygulaması devam etse de bu %10'a karşılık biz de bir şey yapacağız diyor. Yani mutlaka bir karşılık vereceğiz diyor. Halihazırda biliyorsunuz böyle %10'la devam ediyor. Yani tarifeler yürürlüğe girdi bakın. Burada hani ne kadar daha fazla artabilir veya karşılıklı nasıl anlaşma olabilir? Bunlar belirsiz ama bir tarife olayı var. Dolayısıyla bunu mutlaka enflasyonu Amerika'da, dünyada küresel ticarete etkilerini izleyeceğiz. İşte Avrupa'da diyor ki ben böyle kalmayacağım. Ben de mutlaka bir misilleme az da olsa çok da olsa yapacağım diyor. Bu da aslında küresel ticareti etkileyen önemli bir etken. Bunu da unutmayalım. Yani mutlaka etkisini piyasalarda bunun yakın zamanda olmasa bile orta vadede, yani yılın ikinci yarısında, Temmuz'da, Ağustos'ta veya Eylül'de görmeye başlayacağız genel itibariyle etkilerini ve Amerika'da enflasyona etkilerini. Şimdi altını söyledik. Gram altına baktığımızda, gram altında söyleyelim. Gram altında tabii ki 39.70'lerdeyiz dolarda. Dolayısıyla orada böyle sert düşüş falan yok. Hani açıkçası elinde ben kendi adıma elinde olanlar için tut dönemi devam ediyor. Çünkü hala çok fazla belirsizlik var. Yani hani savaş bitti filan, bu savaş zaten 11 günlük bir savaştı. Ondan önceki tarifelerin etkisi var, yeni riskler var, ne olacağı belli değil. Yani çok fazla risk ve belirsizlik olduğu için bence altınları hala tut dönemi devam ediyor. İçeride bizim dolar TL anlamında baktığımız zaman önümüzde politik anlamda bazı hala belirsizlikler ve netlikler oluşmadı. Belirsizlikler devam ediyor. Bu da kur açısından riskli olduğunu düşünürsek eğer altınları tutmaya bence devam. Sert düzeltmelerde, aşağı gelişlerde alım yapmak isteyenler aşağı gelişleri kullanabilirler diye düşünüyorum. Ama kısa vadede ben gireyim para kazanayım dediğimiz bir noktada değiliz. Onu da ilave etmek lazım. Yani kısa vade gireyim, aman da 3300 dolar buradan alayım, para kazanırım demek değil. Daha orta uzun vadeli düşünmek kaydıyla kısa vadeli düşünenler için beklemeleri gereken bir zaman. Daha böyle 3400 dolarlar, mümkünse 3450 dolarların üstü filan yeni pozisyon alınması gereken yerler olduğunu söyleyelim.
Ve tabii şimdi Brent petrol düşünce malum bizde 3 kere mazota zam geldi, benzine zam geldi. Şimdi haber geldi, işte yüklü bir indirim geleceği yönünde bekliyoruz. Nasıl ki arttırdılar, bunu da acil bir şekilde düşürmeleri gerekiyor. O nedenle depolarını dolduracak olanlar varsa aranızda acele etmesinler. Bugün yarın bu indirim gelecek. Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tayyip Erdoğan ile Trump bir araya geldi. NATO ve Hükümet Başkanları zirvesinde. Böyle büyük resimde yan yana poz verdiler baktığınız zaman. Zaten iyi anlaştıklarını biliyoruz. Yer yer yeri geldiği zaman Trump hep Cumhurbaşkanı'na böyle iltifatlar filan ediyor. İyi anlaştıklarını biliyoruz. Burada da böyle bir pozlar, böyle resimler verildi. Ticaret, önümüzdeki dönem ticaretiyle ilgili olumlu sinyaller verildi gibi gibi. Çok da bunun üzerine söylenecek bir şey yok ama yine de önemli bir haber, bir araya gelmiş olmaları önemli bir haber. Belki basına yansıyanlar bunlar, yansımayanlarda neler var onları bilemiyoruz arkadaşlar, bilemiyoruz. Şimdi kripto tarafına baktığımız zaman kriptolarda da iştah var. Malum riskli piyasalara iştah geldi dedik. Bitcoin 106 bin dolar, Ethereum 2437 dolar. Ethereum hala zayıf. Bitcoin'de yeni zirvelerin gelmesi için 108 bin dolarları geçmemiz gerekiyor. Kısa vadede pozisyon alacak olanlar buna dikkat etmeliler. Ben taşımaya devam ediyorum, onu söyleyeyim. Portföyümü taşımaya devam ediyorum kripto tarafında. Aşağıda Bitlo'nun linki var. Oraya girip bakabilirsiniz elimde ne var ne yok. Bazıları işte bakıyoruz zarar görünüyor falan diyorlar. Evet yani tabii ki zarar görünecek, gayet normal. Her aldığınız hemen kar yazacak diye bir şey yok ama benim burada uyguladığım strateji artık boğayı beklemek yerine böyle bir anda sert yükselişlerde güzel karlar gördüğüm zaman karlarımı alıp geri çekilip beklemeyi tercih ediyorum. Ama elimde de mal tutmaya bir taraftan devam ediyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Burada da durum budur. Hiçbir şey eskisi gibi çalışmıyor. Kripto tarafında da böyle 4 yıllık döngüleri artık beklemek istemiyorum. Yani o moral bozuyor çünkü. Bir boğa altcoin'lere gelebilir mi? Evet gelebilir ama risk iştahının çok artması lazım. Hala o seviyede değiliz. Hani boğa bekleyenler için söyleyeyim. Şu an hala Bitcoin dominansı oldukça yüksek. Ethereum istediğimiz hareketi hala vermedi. Dolayısıyla da hani Yeni girecek olanların da bunu bilmesi lazım. Yani piyasalarda risk iştahı var, evet, ama hala işte bu tarifelerin riski böyle hani acayip böyle büyük büyük ralliler için önünde hala belirsizlikler var, riskler var. Gerek Amerika borsalarından yatırım yaparken gerek kripto alırken lütfen bunları unutmayın. Buna göre hareket edin. Gaza gelmeden pozisyon almaya çalışın derim. Bizim borsa için de şunu söyleyeyim, tekrar etmekte fayda var. Elinde mal tutanlar için bu kadar beklemiş, malı tutmuş. Artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Evet, riskler var. Tekrardan bir kafasına vurabilirler borsanın. Ama yani bu kadar beklemiş, bu kadar bu fiyatlardan mal satılmaz zaten. Tutmaya devam etmek lazım. Yeni pozisyon alanların da bunu bilmeleri lazım. Yani siz burada girdiniz, yeni pozisyon aldınız, önünüzdeki engelleri bilin. Hala risklerin devam ettiğini bilin. Bekleyecekseniz eğer ve düşerken de moraliniz bozulmayacaksa girmekte fayda var diye düşünüyorum. Yoksa ucuz muyuz? Evet ucuz ama ucuz olmamız yükseleceğimiz anlamına gelmiyor. Tam 2 yıldır piyasalar zaten ekside. Bir Türk Hava Yolları'na bakın. Bütün birçok hisse yani 2 sene, 3 sene hatta daha eski fiyatlarını yakalamamış 4-5 yıldır yerinde sayan hisseler var. O nedenle lütfen ama lütfen yeni pozisyon alacaklar milyon kere düşünsünler derim. Bunu ayrıntılı bir şekilde Tansel'le yaptığımız yayınlarda konuşuruz. Evet, iyi bakın kendinize. Güzel bir gün, güzel bir gün diliyorum. Kazançlı ve bereketli ve huzurlu olsun. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo SeninDevrin Bitlo.